Evet, Carrefour'un yirmi iki üründen oluşan Ramazan kolisi avantajlı mı bakalım. doksan dokuz doksan satışa sunulmuş, yüzde otuz yedi tasarruf, yüz elli dokuz lira bunun normal fiyatı diyor. Bizim hesaplarımız minimum oran üzerindendir. Örneğin bin gramlık ürünleri biz iki bin beş yüz gramın bin gramı olarak hesaplıyoruz. Evet. Bakalım Orkide ayçiçek yağı bir litre on sekiz lira. Tat yerli pilav pirinç sekiz lira yirmi altı. Tat kırmızı mercimek bin gram otuz dört. Torku pilavlık pirinç bin gram kırk. Torku küp şeker yedi yüz elli gram kırk altı. Of çay bin bir dem harman çay beş yüz gram elli sekize çıktık. Hisar Türk kahvesi yüz gramla altmış üçe. Sinangil buğday unu bin gramla e, altmış sekiz yetmiş üçe. Türk şeker bulgur makarnayla bir adet bu yetmiş beş buçuğa çıktı. Tat domates salçası sekiz yüz otuz gram yetmiş beş buçuktan hemen bir sekiz buçuk atıyoruz. seksen dörde çıktık. Duru haşlanmış fasulye dört yüz gram e, seksen dörtten doksan bire. Haşlanmış nohut sekiz yüz gram sekiz lirada bu doksan dokuza. Billur sofra tuzu iyotlu e, kaça çıkmıştık? E, doksan ikiden doksan beşe. Marmara Birlik siyah zeytin iki yüz gram. Evet. doksan beşten ilerliyoruz. dört lira desek doksan dokuz. E, Lokman helva sade iki yüz gram. E, üç lira desek doksan dokuz, yüz iki. Ülker krem çikolata yüz seksen gram yüz iki, yüz ona çıktık. Bizim mutfak mercimek çorbasıyla yüz on üçe üç lira ekledik. Bizim mutfak tavuk bulyonla yüz on beşe çıktık. Bizim mutfak kakaolu pudingle yüz gramla yüz on sekize çıktık. Pepsi Twist Cola bir litreyle yüz yirmi üçe, yedi gün portakal bir litre petle yüz yirmi yediye, Lipton soğuk çay şeftali ile yüz otuz bire, bir lirada indirelim onu. Pepsi'de yüz otuz lira. Gördüğümüz gibi otuz liralık bir indirim sağlıyor. Evet, Ramazan kolilerinde genelde biz avantaj görmüyorduk ama bu üründe de avantaj, bu pakette de avantajı gördük. Burada kullanılmayacak olan, kişiye göre değişebilecek olan belki Pepsi, belki asitli gazoz içmeyebilirler, yedi gün portakal ya da tavuk bulyon tercih etmeyebilirler. Diğerleri tamamen tercih edilecek ürünler. Yüzde otuz bir avantaj var. Kartlarınıza uygun başka kampanyalarda olursa bu daha da güzel olur.